Ulan Kadife, sen burada beni bekliyor muydun? Ah canım benim. Duracak vakit değil arkadaş. İstanbul'a Hanife teyzeye gidiyoruz. O Nazlı'nın yerini bilir. Hadi bak. Ana ben korkuyorum vallahi, sen korkmuyor musun arkadaş? Deniz dedikleri bu mu ki? Nasıl duruyor bu suyun üstünde? Nasıl duruyor bu havada ya? Sen de hiçbir şey bilmiyorsun arkadaş. Köprüyü kulaklarından havaya asmışlar işte. <laughs> Bu İstanbul'un da sonu yok canım. Gelmedik mi ulan?
Şurası işte.
Hanife teyze!
Sen misin İbrahim?
Öpeyim Hanife teyze.
Nazlı için geldiysen hemen geri dön.
Dönemem, üç gündür uyumadım. yirmi beş gündür yoldayız Hanife teyze.
Vay başıma! Köyden buraya eşekle mi geldin?
Kadife ile beraber geldik. Bir uyuyabilsem. Kurabiye gibi.
Ben şunu yatırayım ana, geç oldu.
Hadi kızım.
Nazlı nerede Hanife teyze?
Başım bu kadar belaya girdi, hala Nazlı Nazlı!
Seviyorum Hanife teyze.
Hay sevmem batsın emi! Otuz bine çıkardı kör Musa kızın fiyatını! Nereden bulup da vereceksin?
Veremem değil mi?
Zaten bakkal Rüstem Efendi'ye veriyorlarmış kızı.
Vermesinler canım.
Musa ile oğlu sütçülüğe başladılar burada. İki inek kiralamışlar. Hmm. Rivayet, Rüstem Efendi üç inek verecekmiş Nazlı'ya karşılık.
Üç inek.
Üç inek ya!
Hmm. Evleri nerede?
Başını derde sokma.
Yok canım, vallahi sokmam.
Bizim aşağıda oturuyorlar, bir alt sokakta. Nereye?
Hiç canım, kadifeye bakacağım.
Hay Allah! Kara sevda dedikleri bu herhal. Şu cinci karıya okutsak mı bir?
İbrahim!
Nazlı! Nazlı, ah! Ah, of! Nazlı, kız uyansana!
Ne oldu kız?
Aa, bayılmış bu!
Ha, ne olmuş kıza?
Nazlı? Nazlı! İbrahim, İbrahim! Kara sevda dedikleri bu herhal.
Sevdası batsın.
Şu kızı cinci karıya bir okutsak, her çeşit sevdayı çözüyor diyorlar. İbrahim! İbrahim!
Geberteceğim bunu!
Dur!
Nazlı!
İbrahim!
Nazlı!
İbrahim!
Ne oldu gene?
Nazlı'yı Bakkal Rüstem'e verirlerse ben ölürüm. Ben ölürsem sen de yalnız kalırsın.